Herkese merhaba. Sizlere vajinoplasti sonrası nelere dikkat etmek gerekir? Bununla ilgili bilgi vereceğim. Vajinoplasti yani vajina daraltma ameliyatı halk arasındaki adıyla bu ameliyat sonrasında hasta hemen normal hayatına dönebilir. Ancak bazı şeylere dikkat etmesi gerekiyor ve bunlardan en önemlisi o bölgenin kuru kalması. O yüzden duşa girip çıktıktan sonra, tuvalete girip çıktıktan sonra ya da gün içinde terleme vesaire, ister istemez akıntı olacak vesaire. Bunlardan sonra mutlaka o bölgenin temiz bir sponçla, havluyla, peçeteyle kurulanması gerekiyor. Hatta ilk 10-15 gün oraya ılık fön tutulması daha iyi sonuçlar elde edilmesini sağlar. Hasta istediğini yiyip içebilir. Sadece kabız yapan yiyeceklerden uzak durması lazım. Çünkü kabız kalmak, ağır kaldırmak vesaire ıkınmaya neden olduğu için dikişlerde açılma yapabilir. O